Gel buraya gel. Buraya Her an sopa. Bir şey so gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şişt, koçum gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin? Gökhan. Ne? Gökhan. Kimliğini çıkar. Neredesin lan sen? Çatak. Nereye gidiyorsun? Arkadaş şarkı. Tamam, bas git. Kim geldi? lan şimdi? Ne yapacaksın lan kimliğini? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Şey. Tamam kim yiyeyim bundan sonra ben de Kaybol. <laughs> Gel lan buraya! Ne giderken ne dedin sen? Bir şey demedim Ne abi. dedin? Giderken ne dedin? Gel buraya. Bir şey demedim Ne dedin? Giderken ne dedin? Bir şey demedim abi. Ne dedin? şey. Ne dönerken ne dedin? Vallahi şey. Kim artistlik yapıyorsunuz oğlum? Kimse yapmıyor. Burak kimin lan? Kimin lan burası? Abicim bir şey yapma. Bu saçlar ne oğlum? Şey bu mi? saçlar ne? Bu saçlar ne? Şey bu, saçlar ne bu saçlar ne lan? Karı mısın oğlum sen? Karı mısın lan sen? Abicim ha? Git saçlarını kesir gel. Git saçlarını kesir gel. Git lan! Gel buraya! Ne lan geliyor geliyorsun öyle? Yok abi ne? Ne diktik geliyor oğlum? Yok Çalın abi ne, ha? ne diktik? Ne diktik yani sabizi? Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Efendim gel kardeş gel. Ot şuraya Ne, ne mi? diktik geliyor oğlum sen? Vallahi diktik gelmiyorum yani abi. He? Diktik gelmiyorum lan. Ne diktik geliyor lan? Hayır bir şey de demedim orada. Neden de anne mi oldunuz lan? Yok ha? abi ne demek? 15 yaşında çocuksun lan da. Abi tamam ya. İnsan olun lan biraz. Ne yaptın ki ben abi? Bas git lan! Gel buraya gel. Erhan Sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel. Abi der ki benim gideyim işte bir şey yapmadım. Şuraya şey gel. Demedim ben şuraya, sana şuraya gel lan. Kafa ney? Kafa ney Kafa ney lan? Abi ne şuraya yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şuraya kafanı. Ya yok abi. Göster şuraya kafanı ay Öyle yapacağım. yapacağım. Ya abicim yok. Lan Murat. Hey lan. Ya abicim Eyvallah. kimliğimi gideyim ya ben ya. Lan üç kere zıpla. Üç kere zıpla. Ya niye zıplamasın? Üç kere zıpla. Bir, iki, üç. Aferin. Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya bu ne? Şakasına. Ne lan? Tamam, ne iş Gel şuraya. Şuraya gel. Gel şuraya gel. Gel şuraya gel. Gel. Gel Otur dedik mi Uzun saç He? Tamam abi Fetalci misiniz oğlum hepiniz? Yok abi Hepiniz bırakçısınız lan Biraz kendi özünüzü bilin lan Tuşu dinle biraz Dinliyorum abi. Türkiye ne? dinliyorum. ne dinliyorum? İndirellerini aşağıya. Dur <laughs> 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 oğlum sen. Ya abicim verin kimliğimi git. sen Yok Ne alakası var? Ne? Verin <laughs> kimliğimi gideyim. Şu dubaları diz. Tamam benim için çalışacak. Dubayı ne yapacağım abi? Şu dubaları şuraya diz bakın. Dört <laughs> tane dört. Şöyle. Boş yeri yok diye hadi, hadi bakalım. Herhalde dur ya. Çekil eşit Alıyorum. abi. Hadi lan! Buraya. Canlı lan biraz, canlı. Genç olacak bir de. Gel buraya. Araç lan. Ya araç Ne yok? Trip mi yapıyorsun? Yok. Ha? Yok mı? Trip mi yapıyorsun? Yok abi. Aha. Aslan mısın sen benim ha? Ne? Canım mı sıkıldı? Yok abi. Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel tamam mı? Tamam. Maslak otosanayi benden sordur oğlum oturmuyorum da Akkuya Sıçan'da gidiyorum zaten. Öyle mi? Ne? He? He? Eren vurayım bir tane. Bırak abi abi. Vurayım. vurayım bir tane. Bırak. Ay! Para ver lan. Yok abi sana. Para ver çekirdek alacağım kalk. Kalsana oğlum. Para ver. Telefonun MP'ün falan var abi. Cüzdan ver? Ne? Yok cüzdanım. Taşıma bak. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abi lazım Yalan oldu. mı söylüyorsun sen bana? Kıvırcık. Lazım olduğu için ya. Vurayım mı lan? Yok. Vurayım mı lan? Tamam ha? abi ya. Tamam al parayı da. Bas lan. git tamam. Bas git. Tamam kimliğimi ver. Gideyim abi. Telefonu da ver. Tamam bunlar bende. Abi telefonu ver bari ya. Bas git. Herhan sopayla döv, Herhan. Abi, herhan, tamam ya. sopayla döv. Gel la buraya. Gel buraya. Tamam abi dur. Sopayla buraya lan. Abi tamam. Sağ bacağını kırsana. Tamam abi tamam. Sağını, tamam. sağını, sağını. Tamam. Senin soldan Herhan. Gel lan buraya. Gel buraya, gel. Al şu paranı. Tut. Lan sıkı tut. Herhan kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne çarparma. Bu ne abi? 5000 lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma. Sağ olasın. Kim ne derse desin tarzını bozma. Sen benim. Tamam mısın sen benim. Tamam mı? Tamam. Ben buradayım. Tamam. Şuraya bak bakayım orada ne var ya? konuşuyoruz işte. Bana yamuk yumuk diyor ki şöyle böyle. Şş, gel la buraya. Gel lan sopayı versene. Allah abi. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.